Herkese selam. Konumuz su damlası şapkasını almak nasıl alınır göstereceğim. Evet, burası. Gezelim bakalım. Bunların hepsini öldürüyoruz. Geri çıkarlarsa öldürmeyiniz. Kostüm aldım. Hedefimiz bu kraliçe yerine geldim. İlk önce şu damcıları, su damlacıklarını öldürüyoruz kılıç. Ve hepsini öldürdükten sonra bu birincisi. Bunda konfeti çıkıyor. Bakın. Sürpriz kutu gördüm. Yine öldürüyoruz. Öldürüyoruz kraliçeyi. Ve geldi su damlacığı. Ve aldım. İyi anlatabilmişimdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.